Stres bedeninden ayrıldığı için çok fazla enerji dolacak ve daha huzurlu hissedeceksin. Herkese her gün duş almalarını söylüyorsun. Soğuk neden bu kadar güçlü ya da senin için neden bu kadar önemli? Hiç şüphesiz soğuk en etkili ve en güçlü şekilde en büyük sağlık problemimiz olan kalp ve damar hastalıklarının üstesinden gelmeye direkt olarak yardımcı olur. Derimizi doğal elementlere hiç maruz bırakmıyoruz. Derimizde elektro ve termal alıcılar bulunur. Soğuk duş aldığımızda beynimizin derinliklerine, yani beyin sapımıza omurgamız aracılığı ile hayatta olduğumuzu hissettiren elektrik şoku gönderilir. Bu sadece depresyondaki kişilerin beyinlerine elektrik şoku vermek için harika bir yoldur. Sadece soğuk duş alın ve depresyonunuz bastırılsın. Bu ilkiydi. Bir diğeri yaklaşık yüz bin kilometre ya da yetmiş bin mil diyebileceğimiz uzunlukta küçük damar kanallarına sahibiz. Kılcal damarlar, arterler ve diğer damarlarınızın uzunluğu yüz bin kilometre. Bu çok büyük bir sayı. Bu dünyanın çevresinin iki buçuk katı. Her birimiz milyonlarca küçük kaslara sahibiz ve bu kaslar kan akışına yardım ederler. Ama her zaman kıyafetler üzerimizde olduğu için bu işlevlerini yerine getiremezler ve alıcıları körelir. Bu da kas miktarının azalmasına neden olur. Peki bunu kim telafi edebilir? Bu kaslar bizim kalbimiz. Kalbimiz pompalaması gerekenden fazlasını yapıyor. Fazla çalışıyor çünkü kan akışının tamamıyla oksijen, vitamin ve besin maddeleri ile dolu olmasını ve bu kanın hücrelere ulaşmasını sağlıyor. Eğer sen kendini stresten dolayı güçsüzleştirirsen kalp işlevini yerine getiremez. Bu stres, oksidatif stres sürekli olarak kortizol oluşmasına neden olur. Kortizol de kalp atış hızını artırır ve sisteme glukoz ve adrenalin pompalar. Bu da aslında tehlikede olduğumuzda yaşanması gereken bir olaydır. Gerçekten tehlikede olduğumuzda kalp ve damar sistemimiz zayıf durumda olduğumuzdan ötürü düzgün işlev görmez. Belki gençken değil ama otuz, otuz beş ya da kırklı yaşlara geldiğinde kendini hissettirmeye başlar. Soğuk duş bütün kalp damarlarını uyardığından hücrelere giden kan akışı iyileşecek. Kalp atışı yirmi dört saatlik periyotta yaklaşık yirmi ile otuz arasına düşecek. Metabolik ve mitokondriyal süreçler oksijen, besin ve vitaminlerle beslenecek. Neye ihtiyaç duyuluyorsa bunun çok daha fazlası vücudunuzda olacak. Günde bir kere soğuk duş aldığında sadece doktora gitmeni engellemekle kalmıyor, ayrıca sizi doktor da yapıyor. Çünkü bu harika bir şey. Aşılama gibi, doğal aşılama. Bedenine doğada olması gerektiği gibi davran.
Vücudun harika bir kan akışıyla o korkuları, yasakları ya da deri sertleşmesini bilmeyen hale geliyor. Çünkü kanın akıyor, kortizol yok, oksidatif stres yok. Doğada da bu böyle olur. Dünyadaki herkes günde bir kere soğuk duş almalı. Zor değil ve getirisi yatırımından çok daha fazla. Stres bedeninden çıkacağı için çok daha fazla enerjin ve çok daha fazla huzurun olacak. Anlattıklarımdan ilham alan insanlar tamam gidip soğuk duş alacağım diyorlar. Peki minimum ne kadar süre duşta kalmalılar? Su kaç derece olmalı? Gerilmiş olmak veya rahat olup yavaş nefes almak fark eder mi? Aynen. İlk olarak bunu herkes yapabilir. Doğal olarak doğuştan gelen bir yetenekle. İlk bilinmesi gereken, soğuk duşu herhangi bir günde yapabilirsin. Eğer seni soğuk ortamdan uzaklaştıran bir kalp damar hastalığın varsa tabii ki adım adım ilerlemelisin. Ama çok hızlı ilerleyeceksiniz. İlk olarak sıcak duşa gireceksiniz. Son otuz saniyesini soğuk su ile geçireceksiniz. Bu durumda kalp damar sisteminiz pasif olarak ilk olarak sıcak suya girdiğiniz, sauna gibi en sonda soğuk suyu açtığınız için soğuk duş arasında çok fazla sıcaklık kaybedecektir. otuz saniyelik başlangıç memeli hücrelerinizi, hücrelerimizdeki genom ifadeleri duruma adapte olabilmesi için aktif hale getiriyor. D N A bu şekilde çalışıyor. otuz saniyelik soğuk duş ilk etapta kalp damar sistemimizi etkileyen bir zihinsel aktiviteyi başlatmak için yeterli. Kalp damar sistemi ve nöroloji birbiriyle çok sıkı ilişkileri bulunan sistemlerdir. Bu otuz saniye kuralını herkes yapabilir. otuz saniye ile başlarsınız, sonraki gün kırk, sonra elli, sonra on gün içinde iki dakikaya çıkarabilirsiniz. Bu şekilde herkes on gün içinde iki ya da üç dakika soğuk Duş alabilir. Bu sayede kalp damar sistemini doğal durumuna geri döndürmüş olursun. Bedenimizi doğal haline döndürdüğümüzde kış mevsiminde İngiltere'de suya girebilir hale geliyorsunuz. Günün sonunda biz memeli bir canlıyız ve bu harika bir his. Çünkü içindeki memeli çok güçlü. Bildiğiniz üzere memeliler çok güçlü canlılardır. Yağmur yağdığında, hava soğuk olduğunda dışarıda uyuyabiliyorlar. Bu durumdan ne kadar uzaklaştığımıza bir bakın. Günde bir kez soğuk duşa girmeyi herkes yapabilir. Bunun getirisi çok fazla. Zihinsel, fiziksel, duygusal ve ruhsal olarak soğuk duşun getirileri hakkında birçok kitap yazılabilir. Bu her bedende farklıdır. Çünkü bunların tamamı damar sistemimizde taşınan harika kan akışına bağlıdır. Peki nefes kontrolü nasıl sağlanmalıdır? Ya da soğuğu mümkün oldukça tolere edebilmeleri için ne yapabilirler? Evet, kramp girmemeli, kaslarınız kasılmamalı.
Gerçekten soğuk olduğunda ne yapmalısın? O kadar da çok soğuk değil. Soğuk duş iyi bir şey. Cevabı termojenez, yani metabolik aktiviteler sonucu oluşan ısı. Soğuk duş aldığında kalp damar sistemine egzersiz yaptırmış oluyorsun. Bu harika ama kış olduğunda gerçek seninle tanışacaksın. Doğanın elementleri ve bu harika bir tecrübe. Bunun için kalp damar sistemimizi koşullandırıyoruz. Soğuk duşa uzun nefes vermekle girilir. Bu şekilde vücut paniğe kapılmadan, paranoya yapmadan uyum sağlayabilir. Vücutta termojenez yapabilir. Eğer sık sık nefes alıp verirsen vücut yapması gerekenleri yapamaz. Burada aklın gücüne bir bakın. Çünkü bir kez nefesinizi kontrol etmeyi size öğrettiğinde soğuk suya girerken nefesinizi tutmak vücudunuzdaki stresi de tutabilmeyi sağlar. Bu beyindeki stres mekanizmasının sadece başlangıcı. Sonrasında nörolojik olarak stres kontrol mekanizmasını açmanızı sağlar ve çok hızlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Eskiden kontrol edemediğiniz durumları, oluşan korkuları artık özgüvenli bir şekilde kontrol edebilir durumda olacaksınız. Çünkü beynin stres mekanizmasını aktif hale getirdiniz. Ne zaman ihtiyacınız olduğunda çaresiz bir şekilde beklemek yerine elinizde kullanabileceğiniz bir silah oluyor. Sen güçlüsün. Sana karşı gelen strese karşı güçlüsün. Ben savaştan ya da kovboylardan yana değilim. Ben barıştan yanayım. Huzuru sağlamak, gerçek özgüveni sağlamak, kendini her türlü stres altında kontrol edebilmekten geçiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğendiyseniz beğene basmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve aynı zamanda kanalımıza destek olmak için abone olabilirsiniz. Aklın gücü sizinle olsun.